Ömer, Üstadımız Hutbe-i Şamiye'de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bin dokuz yüz seksen yılından itibaren faaliyet yapacağından bahsetmekte. yetmiş birde
Yani Hicri bin üç yüz yetmiş birde, miladi bin dokuz yüz elli ikide.
Fecr-i Sadık
Yani İslam güneşinin doğuşu.
başladı veya başlayacak. Eğer bu Fecr-i Kazip
Yani gerçek değil, geçici bir aydınlanma.
da olsa otuz kırk sene sonra,
Yani Hicri bin üç yüz yetmiş birden otuz kırk sene sonra diyor Üstad. Bu da Hicri bin dört yüz bir, Hicri bin dört yüz on bir etmekte. Ve miladi bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz doksan bir tarihlerine denk geliyor.
bu tarihlerde Fecr-i Sadık çıkacak.
Yani Mehdi vesilesiyle İslam aleminin aydınlanması tam başlayacak. Görüldüğü gibi üstadımızın verdiği tarih çok açık. Bu söze göre Hazreti Mehdi ne zamandan itibaren görev başında olacak? Hicri bin dört yüz bir, bin dört yüz on birlerden, yani bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz doksan birden itibaren inşallah.
İnşallah.